Allah'ın selamı üzerinize olsun. Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün çok önemli bir operasyon gerçekleştireceğiz. Ee, vatan haini Mahsun'un şortunu yakalayacağız. Yüzyıllardır yaşıyor. Artık virüs kapladı. Tüm virüsün buradan çıktığını düşünüyoruz. Bugün onu imha edeceğiz. Haydi. Allah. Yap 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 yap. Kalkma kalkma. Kalkma. Gördüğünüz gibi şu şort tüm virüsün buradan yayıldığını düşünüyoruz. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Evet sayın seyirciler, şu an nereye kayboldu? Ona koyayım, üstüne çıkmış. Ona koyduğumun yerinde dur. Yerinde dur. Evet sayın seyirciler, önce onun organlarını sökeceğiz. Biraz size bu vatan haininden bahsedeyim. bin sekiz yüzlü yıllarda Medişekre Wenno'nun himayesi altına verildi. Sonra bu babadan oğullara geçerek Medişekro oğlu Yaşar'a verildi. Yaşar da bunu Şakir'e verdi. Şakir Bey de oğlu Pezevenk Mahsun'a verdi. Şu an onu imha ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok tehlikeli bir varlık.
Virüsün bundan yayıldığı düşünülüyor.
Çok iğrenç bir şey. Yüzyıllardır. Bu ne amına koyayım? Yeter. Gel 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 gel. Şimdi bunu yakacağız, imha edeceğiz. Sayın seyirciler.
İşte yani.
Yat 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 yat. Peşime gel, peşime. Sürü sürü sürü. Sayın seyirciler. Ver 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 ver.
Çakmağınız nerede?
Ay puh. Bekle sayın seyirciler, çakmak nerede?
Allah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah.
Allah Allah. Allahu. Tekbir. Allahu Ekber. Peşime gel.